Şemseddin abi, iyi akşamlar. Gönderdiğim video için çok teşekkür ederim. Ee, biraz şey gibi, e, konferans konuşması gibi, e, belki de yapın gereği çok ağır, e, oturaklı bir yapın var belli. E, konuşman da çok e, güzel, seçici kelimeler kullandın. Teşekkür ederim. Ben e, sıcak davranmayı, içimden geldiği gibi davranmayı çok severim. E, seni gerçekten çok seviyorum. Çok e, değer verdiğim bir insansın. E, diyeceksin ki e, videolarda veya sanal ortamda gördüğüm bir kişiye karşı bu kadar e, güzel şeyler, temenniler nasıl e, iletebiliyorsun? Ya biz de az çok e, insan tanıdık. İnsanın e, kalbinden geçen güzellikler e, yüzüne vurabiliyor. E, ben de senin e, ne kadar olgun, ağırbaşlı, oturaklı ve insancıl yanını ve e, bu ülke için kendine ateşe attığın yanları e, fark etmeyecek kadar da kör insan değilim. E, dilerim her şey gönlünce olur. E, umarım seninle tanışmayı da gerçekten çok isterim. E, çünkü e, sevgi öyle bir şey ki e, karşıdaki insanın yüzüne de yansır. E, dokunmadan da insanlar e, birbirlerinin olan e, sevgilerine, e, soğukluklarını hissedemezler. Ben e, dokunmak e, isterdim, tokalaşmak isterdim. E, seninle e, birlikte olmayı da çok isterdim. E, bir çay, bir kahve bahanesiyle. E, umarım da tanışırız. E, bilmiyorum Türkiye'ye geliyor musun? E, imkanım olursa da e, şu an için e, bu şekilde kayıtlı olalım. Ama gelmek için de e, her zaman bir e, yol vardır. Benim her zaman kalbimin en derinliklerinde e, seninle görüşebileceğim o günü sabırsızlıkla bekleyeceğim. İyi akşamlar, kendine çok iyi bak.